Muhteşem, muazzam bir Ramazan-ı Şerif'i yaşadık. Bu Ramazan aylarını yaşamayı bizlere nasip eylesin. Bizi birbirimizden ayırmasın. Tabii bütün bunlarla beraber Filistin'de yaşananları görüyoruz, biliyoruz ve Siyonist İsrail'i Rabbim Kahhar ismi şerifi hürmetine kahru perişan eylesin. Ve hep birlikte inşallah oradaki yaşananları görerek kendi içimizde bir olalım, iri olalım, diri olalım, kardeş olalım. Rabbim bu birliğimizi daim eylesin. Tekrar bayramınızı tebrik ediyorum. Şehitlerimize Rabbim rahmet eylesin. Gazilerimize şifalar nasip eylesin.